Libya ordusunun darbeci Hafter güçlerine karşı ilerleyişi sürüyor. Dünyada yaşanan gelişmeleri yakından takip ediyor. Tabii bir taraftan da aslında gözler Hafter milislerine destek veren paralı askerlere çevrilmiş durumda. Peki Libya'da hangi ülke kime destek veriyor? Sahada şu anda neler yaşanıyor? Tüm bunları Libyalı aktivist Ahmet Sevehli ile birlikte konuşacağız. Sayın Sevehli, Hafter'in kaybedeceğini artık görebiliyoruz. Siz yaşanan son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
So I think in terms of, of Haftar has lost a battle, that's true.
Hafter bir savaşı kaybetti, bu doğru.
And um, I think it's quite clear now that it's not to do with Haftar.
Bu aslında Hafter'le ilgili bir durum değil. Çünkü Hafter birkaç ülkenin kuklası durumunda.
It's actually Haftar is just the, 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 the puppet of a number of countries uh, who are working through him.
Hafter'den kurtulup yerine başka birini koyabilirler. Örneğin Sisi, Hafter'i hiç karıştırmadan doğrudan tehditlerde bulunuyor.
So they can get rid of Haftar and get somebody else. You can see now that, for example, Egypt, uh, Sisi, is now making threats directly without involving Haftar at all.
Libya'daki işgallerini meşrulaştırmak için Hafter'i kullanıyorlar ama başarısız oldular. Trablus'u almaya çalıştılar.
Um, they tried to use Haftar to legitimize their, what I would call, invasion of Libya um, and their attempt to take control of the country.
Bu görevdeki hükümeti kaldırıp yerine diktatör Hafter'i geçirmeyi amaçlıyordu. Bu kampanya son buldu ve açık bir şekilde başarılı olamadı. Bu yüzden şimdi Hafter'in yerine başkasını koymak isteyebilirler yine de.
Um, but they failed. They tried to take over Tripoli. It was a clear attempt to remove the government from power in Tripoli and to install a dictator who would have been Haftar.
Hafter kadar mümkün olduğu kadar çok insanı öldürmekte ve kendi ülkesinin şehirlerini yok etmekte kararlı birini bulmakta zorlanabilirler.
That campaign has no cities of his own country as Haftar.
Peki sizce Hafter'in aldığı ağır darbe ona destek veren ülkelerin Libya üzerindeki planlarını nasıl etkiledi?
Um, France, as we can see, is very angry, very angry that they've lost.
Fransa kaybettikleri için çok öfkeli. Macron şu anda Türkiye'ye yükleniyor.
Um, it's not about Turkey, because even though Macron is going on about Turkey at the moment, prior to Turkey's intervention, France was very much involved in Libya.
Çünkü onlar Hafter'i destekliyorlar ve kaybettiler. Kaybetmelerinde Türkiye'nin Libya hükümetiyle yaptığı anlaşma etkili oldu. Bu Fransa'nın kumpasını engelledi.
They were attacking Libya, they were supporting Haftar.
Başarılı olamadıkları için Fransa şimdi derin sularda.
They lost now. And because they lost, and it happened to be that it was Turkey that of Russia's uh, interference in Libya,
Bunun sebebi de Rusya.
Siz Macron'un Türkiye'ye hedef alan açıklamalarını nasıl yorumluyorsunuz? Çünkü o açıklamalar da aslında Hafter'in yenilgisinin hemen ardından geldi.
France has no right at all to criticize any agreement the Libyan government has with any country in the world.
Macron'un Libya hükümetinin bir ülkeye yaptığı herhangi bir anlaşmayı eleştirmeye hakkı yok.
It has absolutely nothing to do with France.
Bunun Fransa ile hiçbir alakası yok.
Um, the Libyan government can sign agreement with any country in the world that it wishes.
Libya hükümeti istediği anlaşmayı yapabilir. Anlaşma kapsamında Türkiye'nin sağladığı askeri destek Libya için.
The Turkish military assistance, as per the agreement, is for Libya.
Fransa'nın ne için endişelendiğini anlamıyorum.
It has nothing to do with France.
Libya hiçbir zaman Fransa'ya karşı agresif bir tutum sergilemedi.
I've not seen Turkey being aggressive to France. So I don't know what the French are worried about.
Fransa birçok kez Hafter'i ağırladı. iki bin on altıda Hafter'e helikopterler yolladı.
Libya hasn't been aggressive in any way with France at all.
Libya, Fransa'yı, Libya'ya yönelik saldırılardaki rolünden ve ülkeyi istikrarsızlaştırmaktan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne göndermeli.
Um, it has defended, the Libyans have defended their own country from attack by France. And there were, let's not forget, people think, well, France wasn't involved. France has welcomed Haftar in Paris many times.
Fransa, Libya'da demokrasi istemiyor, diktatörlük istiyor. Dürüst olmak gerekirse Macron deliye döndü.
Um, it has uh, sent helicopters to uh, Haftar.
Şimdi Macron tıpkı bir çocuk gibi bağırıyor.
And, and now Macron is just Screaming like a child.
Şu anda Libya ordusunun operasyonlarının Sirte'ye yoğunlaştığını biliyoruz. Peki Sirte'nin önemi nedir?
So, so Sirte, of course, is right bang in the middle of the coast of the north of Libya on the Mediterranean.
Sirte'de bir savaş var. Sirte, Akdeniz'de Libya'nın kuzeyindeki limanda. Yani doğuyu ve batıyı ayırıyor.
So it separates east and, and, and west.
Sirte her zaman stratejik olarak önemli oldu.
Uh, and Sirte has always been very uh, important strategically.
Eğer hatırlayacak olursanız iki bin on birde Libya devriminde Kaddafi Sirte'ye gitti. iki bin on beş iki bin on altı arasında DAEŞ birden ortaya çıktı ve Sirte'yi aldı.
Uh, of course, if you remember during two thousand eleven, during the Libyan Revolution, uh, Gaddafi went to Sirte, and that's where he hid and tried to continue his war against the Libyan people, and that's where he was captured, and that's where he lost the war, won war, after which, of course, he was he was killed.
Bu çok ilginç ve önemli. DAEŞ Sirte'yi kontrol ederken tüm dünya bunu konuşuyordu. Batı medyasının manşetlerindeydi. Fakat Fransa ve Mısır Sirte'ye hiç saldırmadı. Bu da oldukça ilginç.
Uh, and then in two thousand fifteen, two thousand sixteen, ISIS suddenly popped up and took the city of Sirte.
Her zaman terörizme karşı savaşmaktan bahsediyorlar. Terörizm oradayken Libya hükümetine yardım etmeyi reddediyorlar.
Which is quite interesting, and there's something very important I must say, that when I thousands of fighters, of ISIS fighters, were controlling Sirte, and the whole of the world was talking about it, and it was in the newspapers and in the media, you know, in Western uh, headlines, um, the French and the Libyans did not attack Sirte at all, not even once, which is very interesting.
Sonunda A B D geldi ve bazı DAEŞ'lıları bombaladı. Ama Batı'dan hiçbir ülke yardım etmeye gelmedi. Ne Mısır, ne Birleşik Arap Emirlikleri, ne de Suudi Arabistan geldi. Yani terörizm için savaştıklarını söylediklerinde yalan söylüyorlar. Şimdi üçüncü kez Sirte üzerinde bir savaş var. Tek bir şey değişmedi. iki bin on birde Sirte'de Kaddafi'yi destekleyenler, iki bin on beşte DAEŞ'i destekleyenler, şimdi Hafter'i ve Rusları destekleyenler.
Uh, you know, they're always talking about fighting terrorism. And when terrorism was there, quite blatantly, taking over a whole city, they refused to help the Libyan government capture Sirte from uh, ISIS, which they did.
Bunlar değişmedi. Bunlar hala aynı insanlar. Trablus üçüncü kez aynı insanlara karşı savaş veriyor.
Uh, I, I need to remind viewers here that seven hundred, about seven hundred fifty people, brave fighters, were killed um, when they were victorious over ISIS in, in, in Sirte.
Bu kez fark Türkiye'den gelen askeri destek. Sirte petrolü kontrol etmenin yolu. Zaten tüm mesele bundan ibaret. Mesele terörizme karşı mücadele değil. Mesele politika değil.
The Americans did come in at the end and help bomb some of these ISIS fighters, but not one other country from the West came and helped at all, and neither did Egypt, neither did the U A E, neither did Saudi Arabia.
Bu petrol varlığını kontrol etmekle ilişkili. Bu petrol tesisleri kapalı. Hafter güçleri tarafından kapatıldı. Bu sebeple Libya halkı sıkıntı çekiyor. Petrol ihracatı yok. Bu yüzden tesislerin yeniden açılması gerekiyor.
So when they say that they're fighting terrorism, they lie. So for the third time now, there's a battle over Sirte.
Hafter ve Wagner'in paralı askerleri buna engel oluyor.
Haftar with his Wagner mercenaries, who are stopping that from, from happening now.
Sayın Sevehli, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. İngiltere'den Libyalı aktivist Ahmet Sevehli ile birlikte Libya'daki son durumu değerlendirdik.